Kanal D iyi günler.
İyi günler. Haber istihbaratla görüşecektim.
Alo.
Haber istihbaratla görüşecektim.
Evet, haber kanalda haber, buyurun.
Ben bir haber bildiriminde bulunacaktım.
Ee, alayım notunuzu.
Ben daha önce de aramıştım. İsmim Görkem Ateş.
Evet.
Bana on iki yıl kadar oluyor iftira atılmıştı okuldayken bir sınıf arkadaşım tarafından ismi.
Evet.
Bu iftira televizyonlarda yer almış, yayılmış etrafa. Şimdi ben hiçbir yerde huzur bulamıyorum. Yani herkes beni dışlıyor toplumdan. Annemle babamla birlikte televizyona çıkmak istiyoruz biz, babamla birlikte.
Anladım. Hangi televizyon peki siz, sizinle ilgili böyle bir haber yapmış?
A T V yapmış sanıyorum.
Anladım. Peki A T V ile konuştunuz mu?
Konuştum.
Ne dediler?
Reddettiler.
Reddettiler. Yani onlar yapmışlar haberi, bizimkilerin de hani bizim yetkililerimizin de bilmem ilgilenirler mi ama ben hani isterseniz numaranızı alayım, iletirim.
Ee, Ben Mehmet Ali Bey'le görüşebilir miyim?
Yani şu an burada değil. Gelmedi daha.
Hı hı.
O yüzden <laughs> imkansız.
Ben daha önce numaramı da bırakmıştım ama istiyorsanız tekrar bırakayım.
Yani daha önce bıraktıysanız ve hani geri dönmedilerse büyük ihtimalle ilgi, ilgilenmemiş olabilirler.
Dönmediler, evet.
Ben almadım haberinizi ama dediğim gibi isterseniz tekrar bırakın numaranızı.
Hı. Peki bırakayım.
Evet, alayım.
sıfır üç yüz on iki
Ne arıyorsunuz siz? üç yüz on iki.
Ankara.
Ankara, neden Ankara şubesini aramadınız o zaman?
Orayı da aradım.
Oradan da ama haber gelmedi.
Hayır.
Anladım o zaman, çünkü biz İstanbul'dayız. Ankara bölümü Ankara'dakilerle ilgileniyor. O yüzden hani benim numaranızı almak da bir yardım dokunmayabilir size.
Yani yardımcı olamayacak mısınız?
Hayır, sanmıyorum.
Peki, iyi günler.
İyi günler.
İyi günler. Rumeli Plaza'ya hoş geldiniz. Operatörlerimize bağlanmak için lütfen bekleyiniz. Operatrise bağlıyorum. Lütfen biraz bekleyin.
Tabii günler, ben Gülnaz.
İyi günler. Star T V haber istihbaratla görüşecektim.
Efendim?
İyi günler, istihbaratla mı görüşüyorum?
Evet.
Ha, ben bir konuda yardım isteyecektim. İsmim Görkem Ateş.
Evet.
Benim hakkımda bin dokuz yüz doksan yedi yılında bir arkadaşım söylenti çıkarmıştı. Sanıyorum o hala devam ediyor, yayılıyor yani.
Hı hı.
Ve ben e, nasıl söyleyeyim, doğru değil kesinlikle ailem hakkında söyledikleri.
Hı hı.
Ancak elimde kanıt olmadığı için dava açamıyorum.
Hı hı.
Kimse kanıt, tanıklık yapmak istemiyor.
Peki olayı öğrenebilir miyim? Biz bu şekilde yardım edemeyiz.
Tabii söyleyeyim olayı. Ben bin dokuz yüz doksan yedi yılında lise sondayken arkadaşımla kavga etmiştik. Kendisi de arkamdan kendi arkadaşlarıyla söylenti yaymıştı. Ailesi şöyledir böyledir diye. Anlatabiliyor muyum?
Hı hı, dinliyorum ben sizi, not alıyorum.
E, bu, bu durumdan dolayı galiba medyada da yer almış bu durum. İnsanlar beni tanıyorlar, çevremdeki insanlar. Hepsi bana kötü gözle bakıyorlar. Anlattıklarıma inandıramıyorum insanları.
Peki ne söylemiş ki sizi bu kadar rencide edecek, bu kadar medyaya düşürecek ne olabilir ki?
Annesi şöyledir böyledir demiş. Anlatabiliyor muyum?
Hı hı.
Bu kesinlikle doğru bir şey değil. Benim annem üniversite mezunu, sıradan bir insan. Babam da bürokrat emeklisi. Biz Ankara'da oturuyoruz.
Hı hı.
Hiç gocunacak bir şeyim yok benim ama dediğim gibi bu bir imaj yani, şekilsel bir şey. İnsanlar böyle düşünüyorlar, böyle anlıyorlar. Anlattığınız zaman da niye o zaman öyle dediler diyorlar.
Hı hı.
Anlatabiliyorum değil mi?
Hepsi bundan ibaret ve bu sizi, yani bu olay sizi medyaya kadar düşürebiliyor.
Evet, hepsi bu kadar. Yani basit bir şey ama etkili yani. Rahatsız edici çok.
Beyefendi hani anneniz hakkında ya da babanız hakkında hani bu kadar hani basit sözle medyaya taşınması biraz garip değil mi? Ben bunu not olarak alacağım ama pek de ilgileneceğini zannetmiyorum. Çünkü önemi olan bir şey yok şu anda.
Valla garip olduğuna ben de katılıyorum ama gerçek olduğu da kesin.
Ya gerçek olabilir ama bir olay, yani şu kadarcık bir olay sizi mahkemeye falan düşürüp hani bir şeyin kanıtlanıp kanıtlanmayacağı şekilde bir olay değil ki. Haksız mıyım?
Bence haksızsınız çünkü yani sonuçta bu bir insan hayatını etkileyen bir şey ve insan haklarına da aykırı bir durumda karşı karşıyayız. Ben konuştuğum hiçbir avukat benim temsilcim olmak istemiyor.
Şu gibi bir durumda yapılacak hiçbir şey yok ki ama.
Hayır, beni televizyona çıkarsanız ben kendim birkaç cümle söylesem tanık bulabilirim o zaman.
Beyefendi neye tanık bulacaksınız ki? Yani annenize söyleyen, söylenen bir çift söze mi tanık bulacaksınız ya da...
Hayır, bu bir çift sözün ilerisinde bir şey. Sürekli sistematik olarak yayılmış bir iftira. Yani bir kişinin yaptığı bir şey ama ben o adamı dövdüm, burnunu kırdım.
Hı hı.
Ama sonuçta bir kere yayılmıştı yayılan.
Hı hı. Bilemiyorum beyefendi. Ben notumu aldım ama.
Telefon numaramı bırakayım mı?
Hı hı.
sıfır üç yüz on iki.
Show T V.
İyi günler. İstihbaratla görüşecektim.
Buyurun, haber merkezi burası, nedir konu?
Ben kendimle ilgili bir konuda yardım isteyecektim. İsmim Görkem Ateş.
Nedir?
Benim hakkımda bin dokuz yüz doksan yedi yılında bir söylenti çıkarmıştı bir arkadaşım.
Evet.
Onun yayıldığını duydum. Yani galiba medyada da yer almış. Ben bu konuda haber olabilir mi diye soracaktım. Beni çıkarabilir misiniz diye.
Ne, e, neyle ilgili bu nedir yani? Gidin yasal yollara başvurun siz, bu şekilde çıkıp da böyle bir şey yok diyemezsiniz ki ekranda.
Ama elimde hiç kanıt yok.
E işte kanıtı yoksa biz bunu nasıl yayınlayacağız? Ya böyle bir şey olmaz. Tamam, iyi günler.